Atiba ile oynadı ve uzatma başladı değerli futbol severler Turkcell Süper Kupa'da. Sneijder sol tarafa doğru. Yasin hareketlendi. Savunmanın arkasına doğru sarktı. Yasin son çizgiye indi, ortasını yaptı. Bir elle müdahale bekliyor Yasin. Mete Kalkavan hayır dedi. Olcay'ın arabası. Yeniden Olcay. Bir vuruş. Farklı şekilde dışarı. Yanına Tosic geldi. Ona vermedi Oğuzhan. Bir kez daha Olcay. Tosic bindirme yaptı. Olcay, Oğuzhan. Quaresma'nın bulunduğu bölgeye şut üstten dışarıya. Çok güzel bir pozisyondu. Topun gelişine vurdu Quaresma.
Ben yok baba bu baba sarı bu.
Evet. Ama hani geldiniz dokunmadınız böyle bir pozisyonda.
Gelişi sarı bunun hocam. Oldu.
Bir kafa gol oldu. Gol oldu, adrese teslim bir pas. Golü Hakan Balta attı. Chedjou'nun ileride pozisyon aldığı, pas istediği bölgede Sneijder adrese teslim yapısını yolladı. Hakan Balta da tık diye dokunuverdi.
Hocam ayıptır söylemesi ama ne dedi? Yanlış duruyorlar. Gördün mü?
Taraftan Andreas Beck ileri çıktı. Beck ve Olcay. Olcay yaptı ortasını. Ters taraf Quaresma bir kafa. Seken top ağlara gidiyor. Gol! Quaresma'nın golü skora dengeyi getiriyor Beşiktaş. Hakan Balta'nın golüne Olcay yapıyor ortayı. Bir kafa, ters bir hamle var Chedjou'dan.
Chedjou birinciyi yaptı atamadı, ikinci de attı.
Quaresma içeri çeviriyor. Bunu Chedjou'nun kalesine attığı gol olarak öyle zannediyorum kayda geçirmek lazım.
Evet, evet.
Hani vuruşu Quaresma yaptı ama biz bunu Chedjou'nun kendi kalesine attığı gol olarak notlarımızın arasına kaydı.
Hayır, gol Chedjou'nun.
Boşluk var. Quaresma orada. Quaresma ve Bruma. Quaresma, Bruma, Quaresma, iki Portekizli. Quaresma yerde, Mete Kalkavan hemen olayın dibinde. Bir çalım. İkincisi gelecek mi? Serbest vuruş Beşiktaş'ın.
Topu taça atamadılar.
Ama attırmadı, o vuruşu kullandırtmadı Mete Kalkavan. Yerini aldı. Muslera bakamıyor vuruşu. Selçuk topun gerisinde üzerine doğru geliyor. Tolga kalede vurdu Selçuk ve Galatasaray dengeyi bozdu. On işaretini verdi. Oğuzhan vurdu, Muslera çıkarttı. Muslera çıkarttı. Hakan topun üzerine geliyor. Vuruşu topu ağlarda. Tolga ile topu attı. Cenk Tosun dışarı gönderdi.
Cenk adaşı Tolga Zengin kalede. Tolga vurdu ve Galatasaray 3. penaltıyı da gole çevirdi. Heyecan dorukta. Mete Kalkavan'ın uyarıları. Muslera kalede. Topun gerisinde Atiba Hutchinson. Atiba ve Muslera. Galatasaray Turkcell Süper Kupa'nın sahibi. Turkcell Süper Kupa Galatasaray'ı.